Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Atom ekosisteminden Comdex devnetine nasıl katılabileceğinizden bahsedeceğim. Keplr cüzdanımız ile birlikte Atom ekosisteminden bir devnete yani testnet'e katılacağız. Devnet ve testnet arasında fark yok diyebilirim. Devnet de aynı şekilde test ağında yapılan işlemleri kapsıyor. Ana ağdan bağımsız şekilde çalışıyor. Comdex projesinin böyle bir devnet duyurduğunu gördüm ve sizlerle birlikte buna katılmak istedim. Airdrop potansiyeli olabilir. Ben yorumlarını inceledim. Ekstra işte bug'ları bulanlara vesaire ödüller verileceğinden de bahsedilmiş. Airdrop ihtimaline karşı yapmakta fayda var. Öncelikle dediğim gibi Cosmos ekosisteminden katılacağımız için Keplr Wallet'ınızı kurmanız gerekiyor. Bunu YouTube kanalımızdan Keplr Wallet nasıl kurulur videomuzdan ulaşabilirsiniz. Keplr Wallet'ınızı kurduktan sonra bu videoya devam edebilirsiniz. Şimdi ilk önce Comdex'in devnet sitesine giriyoruz. Gördüğünüz gibi üstte adres mevcut. Bu linkleri açıklama kısmına zaten bırakacağım. Buraya Keplr cüzdanımızı bağlıyoruz. Sizle birlikte tekrar bağlanayım. Çıkıyorum. Connect dediğinizde Keplr Wallet'ınızı bağlıyorsunuz ve bu şekilde Keplr Wallet'ınız buraya bağlanmış oldu. Benim şu anda 1410 dolar param gözüküyor. Bu para tabii ki devnet dediğimiz test ağında mevcut. Buraya cüzdanı bağladıktan sonra burada cüzdan kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi Comdex Coin'den mevcut bende de. Burada profile tıkladığınızda adresinizi görüyorsunuz. Burada adresinizi kopyalayın. Kopyaladıktan sonra Comdex Faucet'e geliyorsunuz. Adresinizi yapıştırdıktan sonra bot doğrulamasını geçiyorsunuz ve coinleri gönderilmesini talep ediyorsunuz. Ben zaten coinleri az önce gönderdiğim için şu an göndermeyebilir. Cüzdanımda zaten coinleri görebiliyorsunuz. Yenileyelim bakalım yeni coinler gelmiş mi? Evet, tekrar göndermiş. 2820 dolarlık Comdex coin bulunuyor. Comdex şu anda CoinMarketCap'te zaten listeli, ana ağı var. Biz ise bu test ağında bunları kullanabiliyoruz. Coin zaten listeli olduğu için airdrop ihtimali konusunda pek bir şey söyleyemiyorum. Fakat zaten listeli olduğu halde birçok projede airdrop yapabiliyor. Buradan DevNet'i kullananlara güzel airdroplar yaparsalar coin zaten listeli olduğu için gidip direkt satabileceğiz. Osmosis ağında listeli durumdaymış. Şimdi cüzdanımıza Comdex Faucet'ten coinlerimizi talep ettikten sonra burada diğer işlemleri yapacağız. Şimdi swap'a gelelim. Öncelikle swap'la başlayalım. Burada mesela Cgold alalım. Ne kadarlık? Bir adet Comdex coin'i Cgold'a çeviriyorum. Buradan swaplayalım. Onayladım. Bunu da onaylıyorum. Testnet ve Mainnet nedir videomuzda zaten sizlere bu iki sistemdeki farkı anlattım. Testnet'te neler yapılmalı bunlardan bahsetmiştim. Dediğim gibi testnetlerde her zaman her yere dokunmaya, her işlemi gerçekleştirmeye çalışın. Şimdi burada 1000 Comdex'i Cgold'a swapladık. Daha sonra buradan Silver alalım. 100 adetlik de bundan alalım. Bunu da onaylıyorum. Hızlı hızlı. Daha sonra da COIL alacağım. 3 coin'den de swap işlemi gerçekleştirmiş olalım. Bu da tamam. Şimdi sıra bunda. Bundan da böyle rastgele yazıyorum. İşlemler gayet hızlı şekilde gerçekleşiyor. Aa, çok iyi. Gördüğünüz gibi cüzdanımıza 3'ü de yansımış oldu. Tekrar trade diyerek bunlardan birazını MDEX'e geri çevirmek istiyorum. Mesela yarısını geri çevirelim. Swap diyorum. Bu şekilde tersi yönde de swap işlemi gerçekleştirmiş olduk. Burada bir de Slippage Tolerance var.
Yani yüzde kaça kadar fiyat değişiminde satım işlemi veya alım işlemi gerçekleşsin kısmı. Burayı da oynayalım. %10 yapalım. Bir de böyle gerçekleştirelim. Böyle 3-5 dolarlık alım işlemi gerçekleştiriyorum. Bu da tamam. Daha sonra burayı normale düşürüyorum. Şimdi borç kısmına gelelim. Borrow dediğimiz yer borç alma verme mekanizması. Şimdi burada borç alıp verme işlemlerini gerçekleştirelim. 350 adet Comdex giriyorum. Karşılığında 0.12 adet Sigold girelim. Borrow'a basıyorum. Evet, bu şekilde bu işlem de gerçekleşmiş oldu. Bu arada buraya tıkladığınızda aynı Etherscan, BSC Scan gibi Comdex'in transfer işlemlerini görebildiğiniz bir sayfa açılıyor. Transferler, işte blokları burada görebiliyorsunuz ama şu anda hata vermesi normal. Zaten devnet ağı henüz test ağlarındalar. Gelişecektir zaten. Şimdi burayı da kapatıyorum. Edit kısmı var. Vermiş olduğumuz borç kısmını buradan editleyebiliyoruz. Mesela deposit diyelim ekstra ya da buradan biraz geri çekmek istiyorum. En az %200 izin veriyor. %200 şeklinde çekim işlemi gerçekleştiriyorum. Bunu da onaylıyorum. Bu işlem de gerçekleşti. Tekrar oraya girip yine bu sefer repay yapalım. Repay işlemini de gerçekleştirmiş olduk. Bir de draw ve deposit işlemi kalıyor. Yani o kadar da önemli olduğunu düşünmüyorum ama yine de yapmaya çalışalım ki bunu alamıyoruz şu anda. Deposit diyelim. Bir de deposit işlemini gerçekleştirdim mi burası da tamamlanıyor. Burada yaptığım işlemlere çok fazla takılmayın. Dediğim gibi siz yapabildiğinizi yapın. Her yere tıklamaya çalışın. Yeterlidir zaten. Şimdi farm kısmına gelelim. Burada likidite ekleyeceğiz ve farm yapmaya başlayacağız. 200 adet ya da 100 adeti, 150 adeti vesaire fark etmez. Bu sefer de silver şeklinde ki yeterli değil. Oil de yeterliymiş. Tamam. 150 adet Comdex coin'i CO ile birleştiriyorum ve likidite ekliyorum. Tamam. Bu şekilde likiditeyi de eklemiş olduk. Şurada görüyorsunuz. Buradan mesela %50'sini de geri remove ediyorum. Yani kaldırıyorum. Ve bu işlemi de tamamlamış olduk. Burada işte açık arttırmalara katılabilirsiniz diyor. Bunlara da bakıyorum. Teklif ver diyor. Teklifimiz daha düşük gözüktüğü için veremiyoruz. Bunu da veremiyoruz. Burada verilen tekliflerden daha yüksek bir değer verebilirsek sanırım verebiliyoruz. Şu anda verilmiyor. Her neyse burası biraz daha kurcalayıp öğreniriz. Sizler kurcalarsınız, yapabilirseniz yaparsınız. Yapılmıyorsa zaten gerek yok. Bu kadar takılmaya aldırış etmeyin. Burada stake yönetimleri var. Omniflix üzerinden vesaire. Bunlara bakalım. Tamam, bunlar direkt ana ağa yönlendiriyor. Buradan da çıkıyorum. Gerek yok. Burada farm işlemini yaptık. Borrow işlemlerini yaptık. Swap'ı yaptık. Cüzdanımızda coinler mevcut. Bütün işlemleri bu şekilde tamamlamış olduk. Daha fazla Comdex almanızın pek bir faydası olacağını düşünmüyorum. Nasıl olsa sınırsız alabiliyorsunuz. Faucet sitesi burada. Tekrar girip mesela şu anda tekrar alabiliyorum. Ve bu şekilde talep ettim. Bütün işlemleri tamamladık. Umarım airdrop yaparlar. Yapmış olduğunuz testnetleri kesinlikle takip şeklinde bir liste oluşturup takip etmenizde fayda var. Kaçırmayın. Projeleri takip edin. Ek şartlar sunabiliyorlar kazananlara veya airdrop yapacaklarsa işte şu şu formu doldurmanız gerekiyor gibisinden şeyler yapabiliyorlar. Bunları takip etmenizde fayda var. Bu devnette bu kadardı arkadaşlar. Yeni testnet ve devnetlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.